İstanbul'u felç eden o meşhum gün sıradan bir cuma akşamı gibi başlamıştı aslında. Tıka basa dolu metro vagonları evlerine ulaşmaya çalışan yorgun insanlarla doluydu. Ben Cem, 34 yaşındayım. Holding binasından çıktığımdan beri ilk defa biraz rahatladığımı hissediyordum. Kulaklığımdan gelen gürültülü rock müziği hem vagonun kalabalığını hem de kafamdaki bitmek bilmeyen toplantıları bastırıyordu. Metro Şişhane durağına doğru süzülürken telefonuma bir acil durum bildirimi düştü. Başta önemsemedim. Herhalde sıradan bir trafik kazasıdır diye düşündüm. Ama hemen ardından gelen sarsıntı, metalin metale sürtme sesi ve makinistin boğuk anonsuyla herkes gibi ben de kulaklıklarımı çıkardım. İstasyona yaklaşırken vagonun camlarından dışarı sızan garip bir gürültü duyuldu. Çığlıklar ama bunlar bildiğimiz panik çığlıkları değildi. Boğuk, yırtıcı, neredeyse hayvani seslerdi. Vagon durdu, kapılar tıslayarak açıldı. Kapı aralığından dışarıya bir göz attım. Normalde bu saatte yüzlerce insanın olması gereken istasyonda şimdi sadece bir avuç insan panikle koşturuyordu. Ama durun, onlar koşmuyorlardı. Adeta koşturuluyorlardı. Koridorun sonundan düzensiz ve sarsak adımlarla yaklaşan gölgeler belirdi. Bunlar insan değildi. Giysileri yırtık pırtık, vücutları çamur ve kurumuş kanla kaplıydı. Yüzleri korkunç bir ifadeyle gerilmiş, ağızları kontrolsüzce açılıp kapanıyordu. Bir an bunun kötü bir şaka ya da bir korku filmi sahnesi olduğunu sandım. Ta ki en yakınımdaki o figürün bir güvenlik görevlisini yakalayıp kemik sesiyle karışık korkunç bir iştahla boynuna yapıştığını görene kadar. Sadece bir saniye sonra o görevli de yerden kalktı. Ama o artık bir görevli değildi. O da saldıran bir gölgeye dönüşmüştü. Dona kaldım. Tüm vagonun nefesi kesilmişti. Yanımdaki yaşlı bir kadın "Kapıları kapatın" diye bağırdı. Ama çok geçti. O yaratıklardan ilki kapı aralığına ulaştı bile. Yüzünden akan salya ve kan metal zemini ıslatıyordu. Yaratığın bembeyaz ve ölü gözleri tam olarak bana kilitlendi. Elimdeki çanta yere düştü. Artık hayatta kalmak için ne kulağa hoş gelen rock müziği ne de holdingdeki pozisyonum işe yarayacaktı. Hayatımda aldığım en hızlı kararı vermek zorundaydım. Hem de saniyeler içinde. Bu hikayenin devamını merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde Cem'in hayatta kalma mücadelesine tanık olacaksınız. Hoşça kalın.